Evet, Sayın İl Başkanım, Sayın Vekilim, kıymetli gönüldaşlarım, mahallemizin değerli sakinleri, kıymetli basın, basın mensupları, her mahallemize bir sosyal tesis projemizin basın açıklamasına hepiniz hoş geldiniz. Malumunuz seçim süreci hızlı bir şekilde devam ediyor. Biz de bu süreçte mahallelerimizi teker teker geziyoruz. Vatandaşlarımızın dertlerini not, not ediyoruz, dinliyoruz ve çözüm için de hummalı bir şekilde çalışıyoruz. Ve bundan sonraki süreçte de hummalı şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk diyor ki tek bir şeye ihtiyacımız var, çalışkan olmak. Biz belediye başkanı olduktan sonra ekibimizle birlikte bu çalışma temposunu arttırarak devam edeceğiz. Bizim anlayışımız problemleri yerine tespit etmek, vatandaşlarımızı sağlıklı bir şekilde dinlemek ve hızlıca çözüm getirmek ve hizmetimizi vatandaşın ayağına getirmek. İşte biz yapacağımız bu sosyal tesisle vatandaşımıza belediye olarak komşu olacağız. Komşu demek birbirinin dertlerini paylaşmak demek. Biz vatandaşlarımızın yanında olduğumuzu bu tesislerle ispatlamış olacağız. Bu tesisimizde neler olacak? Şöyle bir tasarladığımız kısa bir e, görselimiz var. Buradan ben size küçük küçük izah etmeye çalışacağım. Bu tesisimiz arkadaşlar bizim mahallemizin kaynaşmasına, insanların bir araya gelmesine vesile olan düğünler, nişanlar, kınalar, etkinliklerin gerçekleştireceği bir mekan. Yine ayrıca taziyenin gerçekleşeceği bir mekan olacak. Efendim burada bizim bir mutfağımız olacak. Bu mutfağımızda gündüz yemek yeme şansı olacak buraya gelen vatandaşların. Ve bu alan, bu geniş alan düğün salonu olarak, nişan salonu olarak, taziye salonu olarak kullanacak. Yine burada yapacağımız bir sınıfla, bir derslikle mahallemizdeki kadınlarımızın gelişimine yönelik eğitimler vereceğiz. Bizim BİSMEK adı altında bir projemiz var. Bu projemizde kadınlarımızın mesleki anlamda gelişmeleri, evlerine ekonomik anlamda katkı sağlamalarını amaçladığımız bu projemizde kurslarla vatandaşlarımızı biz burada yetiştireceğiz. Bu sınıfımız bizim öğleden sonra akşamüstü mahallemizin çocuklarına bir çalışma kütüphane odası olacak. Ayrıca yine bizim burada muhtarlarımız için, birçok muhtarımızın maalesef herhangi bir yeri, herhangi bir ofisi yok. Çoğu evinde bu işleri yürütüyorlar. Bir çalışma ofisi olacak. Bu ofiste vatandaşlarımız e, dertlerini muhtarla paylaşacaklar. Muhtarlarımız bizim Belediye ile vatandaş arasındaki temsilcilerimizdir. Onlar da böyle nitelikli bir ofise inşallah biz kazandırmış olacağız. Dedik ki burasını taziye evi yapacağız. Doğuda ve Güneydoğu'da taziye kültürü çok kullanılmakta. Böyle bir kültürümüz var ama biz de sadece bir çadır kuruyoruz. Çadırın içinde işte erkekler orada, bayanlar, kadınlarımız evlerde oturuyorlar. Yani çok sağlıklı bir ortam oluyor. Burası yapılıncaya kadar biz mevcut çadırlarımızın sayısını çoğaltacağız. Ve bir görevlimizi, cenaze olduğu gün bir görevlimizi oraya tahsis edeceğiz. Çayını biz vereceğiz gün boyunca ve aşevinden hazırladığımız yemekleri de gün boyunca biz orada vatandaşımızın acısını paylaşmadığını biz vereceğiz. Bu sosyal tesis arkadaşlar bir yaşam merkezi olmak zorunda. Bu bölgede hareketli olan herkesin buraya uğradığı bir yer olacak ki işte buradaki yeşil alanlar, parklar, yürüyüş yolları ve bunları içine kapsayan bir yaşam alanı hayal ediyoruz. otuz beş mahallede biz bunu gerçekleştireceğiz. Ve bu şekilde bir modern bir kent, modern bir şehir imar etme peşindeyiz. Değerli arkadaşlar, bizim amacımız sorunları dile getirmek değil, sorunların çözümünü üretmek. Biliyorsunuz bizim başta su problemimiz, başta altyapı problemimiz, çevre düzenlememiz, yollarımız, ulaşımımız çok sıkıntılı. Biz göreve gelir gelmez yirmi dört saat ulaşım noktasında çözüm planladık. Nedir bu? Devlet hastanemizin taşınmasıyla birlikte birçok mahallemizde ulaşım problemleri ortaya çıktı. Biz gelir gelmez, göreve başlar başlamaz yirmi dört saat ulaşım seferlerini gerçekleştireceğiz ve vatandaşımızın mağduriyetini gidereceğiz. Bizim tek hedefimiz, tek hedefimiz, tek temennimiz Burdur'umuzun güzel bir şehir olması. Yani yapacağımız sosyal tesislerle mutlu bir mahalle, mutlu bir şehir bizim temennimiz. Bu basın açıklamamıza katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Güzel bir Burdur'da, Burdur'a yakışacak projelerle beraber olmak temennisi hepinize saygılar sunuyorum.